Asidini arttıran besinler 7 besin 10 öneri. Mide asidiniz ne kadar yetersizse sindiriminiz o kadar zorlaşır, karında şişkinlik ve hazımsızlık oluşur. Mide asidiniz ne kadar güçlüyse besinleri o kadar kolay sindirirsiniz ve birçok hastalıktan korunursunuz. Peki mide asidini arttırmak için hangi besinleri tüketmeli ve nelere dikkat etmelisiniz? Su. Günde en az 1,5 litre su tüketin. Yeterli miktarda su tüketimi mide asidini artıran uygulamaların en başında gelir. Yemeklerden birer saat önce ve sonra ve yemek aralarında su tüketmemeye özen gösterin. Her lokmanızı en az 20'şer kere çiğneyin. Yemeklerle birlikte su, ayran, meyve suyu gibi hiçbir sıvıyı tüketmeyin. Sadece sıcak içilen bitki çaylarını tercih edebilirsiniz. Her gün bir fincan zencefil çayı içmeyi alışkanlık edinin. Özellikle taze zencefil mide asidini artırarak sindirimi kolaylaştırmaktadır. Yemeklerden yarım saat önce tüketebileceğiniz limonlu su da mide asidini arttırmaya yardımcı olacaktır. Yemek öncesinde bir yemek kaşığı doğal elma sirkesi ve bir bardak su karışımını tüketin. Yemek arasında ya da yemekten hemen önce tüketilen bir tutam taze nanenin etkisini hemen fark edeceksiniz. Aynı şekilde birer tutam dereotunu mutlaka öğünlerinize ekleyin. Yemeğe 3-4 kaşık turşu suyu içerek ya da turşu yiyerek başlayın. Bu uygulamaları düzenli olarak yaptığınız zaman mide asidiniz artacak, midenize daha az yük binecek, varsa mide bulantılarınız ve mide şişkinlikleriniz azalacaktır. Sağlıklı ve mutlu kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.